Çok özel adamlardır bunlar ya. Trakya dedim mi akan sular durur. Kendi aralarında mesela muhabbete girerken çok zorlanırlar.
Ne yapıyorsun be?
Ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
Ne yapacaksın? Ya ne yaptı be?
Ne yapayım be?
Ne yapıyorsun be?
Ne yapacağım be ya? Yemin ediyorum biri çay söyleyene kadar yarım saat devam ettiğini gördüm. O ne yapıyorsun kısmı bitmiyor. Bir de bunlar meraklı olur.
Kim o be? Hangisi be? Teoride bak sakallı. Nerede be?
Hamburger yiyor ya burada be.
Hakikaten kim o be ya?
Lan sana ne? Sürekli ticaret var aralarında.
Aa Yusuf. Saat yapmışsın kendine. Satayım sana gel. Pantolon güzelmiş vereyim gel hemen.
Şarköy'deyiz bir gün.